Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Böyt Amsterdam Jong P S V maçını yöneteceğiz. Ve maç başladı. Böyt Amsterdam şu anda ligde on üç puanla lider ve dokuzuncu dakikada şimdi atağa çıktılar. Frank Driessen verdi pasını. Simon Colin. Simon Colin attı, bir sıfır oluyor. Erken bir gol Böyt Amsterdam için. Dakika on, skor bir sıfır. on üçüncü dakika Jong P S V geliyor. Bir orta. Şut dışarı. Yine geliyorlar. Denver. Direkt. Seken top yine. Denver vurdu. Kaleci uzaklaştırdı. Taca gidiyor top. Atakta yararlanmadı Jong P S V. Şimdilik bir atak olmuyor. İlk yarı bitmesine daha az kaldı. Böyt Amsterdam otuz altı dakikada bir atak yapıyor. Zir Zirsta açtı ortayı. Simon Colin. Simon Colin attı, iki sıfır oluyor. Böyt Amsterdam galibiyeti çok istiyor. Şampiyonluğu da istiyor. Ve ilk yarı sona erdi. Böyt Amsterdam Jong P S V iki sıfır. Şimdi ikinci maç başladı. Şimdi sessiz geçmeye başladı ikinci yarı. Dakika yetmiş beş, hala bir atak yok. Son on dakika kaldı maçın bitmesine. Hala bir atak bulunmuyor. seksen yedinci dakikada böyle böyle hata. Vanos verdi pasını Frank Driessen. Frank Driessen mükemmel bir gol. üç sıfır yapıyor Jong P S V karşısında. Kırmızı kart görüyor. Van zaten kırmızı kart görüyor seksen yedinci dakikada. Böyt Amsterdam on kişi kaldı. Jong P S V'nin bir son dakika hata. Çevirecek gibi durmuyor. Zaten atakı da atamadılar. Ve maç sona eriyor. Böyt Amsterdam üç, Jong P S V sıfır.